Doğru. Çünkü belediye başkanı bizim bıraktı çünkü. Bak iki bin dörtte yok iki bin dörtte demişim. iki bin ikide şu anki belediye başkanı görevi teslim etti. Ben oradan biliyorum. Ben çünkü iki bin ikiden o günden beri ben Uşak'a gitmiyorum.
Ya şimdi yani ne? iki bin dörtte mi olmuş, iki bin ikide mi olmuş?
iki bin dörtte olmuş.
iki bin iki nereden senin aklına geldi?
iki bin ikide
Ya iki bin ikide benim çünkü iki bin ikide ben bizim belediye başkanı Ali Erdoğan.
iki bin ikide niye bıraktı görevi teslim etti AK Parti diye?
Ya onu bilmiyorum.
Ha sadece sizinki seçildi iki bin ikide. Sizinkiler seçim yapıldı.
Sadece uçakta mı oldu? Abi güzel söyleyeyim. Niye bıraktı adam iki bin ikide görevi ya?
Ya götü yememiştir. Ha, şey, ben ne bileyim, nereden bileyim?
AK Parti diye niye bıraktı seçim olmadan ya?
Kardeşim. Bir dakika bakalım.
<laughs> Cüzdanında mı yazıyor?
Sonra değil. Dur bir dakika.
<laughs> Ne var?
Heh, doğru iki bin dört. Doğru iki bin dört. Doğru.
Peki şimdi ben anlamadım.
Ne bu, ne bu cüzdanında niye baktı?
iki bin ikide ne oldu?
Ben onu anlamadım.
Şimdi iki bin dörtte değiştirdim. En son belediye seçimi olmaydı. Doğru.
Peki iki bin ikide ne olmuş? Onu anlamadım.
Ya iki bin ay sen de hani aynı yere yaptın dönüyor dönüyor iki bin ikide.
Abi iki bin ikide ne oldu?
Tamam doğru yine iki bin ikide iki bin ikide belediye yerel seçimler oldu.
<laughs>
Olmadı mı abi?
Abi iki bin dört oldu ya, başkan da dedi daha demin.
Kardeşim iki bin ikide yerel yine belediye seçimi olmadı mı? İlk iki bin Allah Allah. Tamam iki bin dörtte olmuştu.
iki bin ikide ne oldu?
Yok. Belediye başkanları ne zaman? M H P ne zaman? M H P ne zaman bir iktidar geldi?
bin dokuz yüz elli dört.
Ha doksan dokuz tamam doğru.
doksan dokuz oldu.
doksan dokuzda tamam doğru yine doğru. iki bin ikide bizim belediye başkanıydı. Tam M H P doğru. Doğru.
Ben iki bin dörtte görev teslim ettim.
Ya doğru.
Peki iki bin ikide ne oldu? Ben onu anlamadım hala.
Bir şey anlamadım.
iki bin ikide gelen seçim nasıl oldu?
Anlamadım. Doğru iki bin ikide seçim oldu.